Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bizi unutmayın.
İyi kendiler sen geldiği zaman da şimdi bu eve da. Orhan
Arkadaşlar selamlar, saygılar ev hallerinden. Çetme Mahallesi'nden benim Emre'm ne yapıyor bakın. Şimdi moda bunlar çıkmış. Aferin Emrem. Paşam benim nasıl çalışıyor bak var değil mi?
Ya enişte sen de.
<laughs> Hadi Yunus. Yunus bir daha da sen yap bakayım, yapabiliyor musun? Hadi oğlum. <laughs> Koy işi nasılmış bakalım bakayım. Az kişi onun buldu. Araba yıkamayı buldu.
Yıkasına şey.
Buna da bahane uyduruyorlar şimdi. Araba yıkayalım.
Ha, yıkanmadı mı?
Neydi yedi abla?
Bu bidonlar da yemiş fare kızım. Yok Rafet'in yemiş.
Aynen. Bidonu yemez, sert mi o?
Sert mi, nasıl yıkmıyor?
Biraz yedi.
Yemiş işte kenarından böyle kıyısından yemiş değil ondan.
Allah Allah.
Varmış içinde.
Zeki bırak şunu bırak. Ben işleme be. Yavaş Zeki.
Ben şey.
Ne yapıyorsun paşam?
Ana su buldum gibi biliyorum, dayanamıyorum.
Emre tokmana oğlum ha aşağıda olmaz. Aşağıda olmayın. Oğlum şeye geliyor.
Bak bu sistem bak ne kadar da güzel.
Ağaçtan çok sıkışıyor yukarı koy var ya demek herhalde bidon ısındıkça.
Çalışın bakayım adamlar. Ha? Adam koyacak gibi olur mu? Oğlum babası canından olacak artık.
Biz kim için uğraşıyoruz?
Benim ne zorum var ya?
Yani.
Benim buna ne zorum var?
Bu hayvanlarla ne zor var? Tam da bir ikizlerimiz.
Çalışma var bura. Gözüküyor mu oran? <laughs> Gitti bırakma istemezsin ya.
Oradaki ne ya?
Ha?
Zabaya kadar sen.
Vallahi da. <laughs> Zeki şey dolsa Zeki. Bırak Zeki şey doldurun bir iki kovala. Doldurun işte doldurun. Ha bir iki kova doldurun şu an.
Öğle yemeğinde buraya yürürüz kan.
Yok be abla, çıkarız yukarı.
Yukarı ne yapacağız?
Ben de.
Bakla koydum ocağa.
Onları da çağırın.
Ha.
Ha, yok mu teyzenin? <laughs> Gideriz şimdi, çıkarız yukarı. Çıkarız yukarı şimdi. Her şeye takım bakılmaz bura.
Vallahi fındığıma bir şey oldu. Bak seni uzman.
Fındık kim ka?
Fındığım var.
Sen de la.
Ha, <laughs> göremedik işte, fındık adı değil mi?
Ha, fındığım var.
Onlar
Fındık çekme teyzeni.
Şey geldiydi de Fatih aşı kulak küpesi takarken <laughs> fındık dedi. Ben de öyle fındık derdim ha.
Ha.
Fındık. Oran görünüyor, baktım ama.
Hadi Abdullah, hadi Abdullah, dolduruyor bak, dolduruyor hadi. Hadi hadi.
Otur lan beni. Dolduruyor.
Şey var, Guzan'ın eti var yukarıda. Dur Erol da ben hiç yemem.
Bak benim oğlum ne yapıyor?
İstanbul'a gidecek benim oğlum.
Ha? Düğüne geleceğimiş o, nişana.
Siz ne kadar nişan yapıyorsunuz ki ha?
Ana şu Yılmaz değil mi o?
Ha? Yılmaz, Yılmaz.
Nermin'in kocası bizim o.
Hı hı.
Belediyede çalışıyor bu değil mi abla?
Ha. Belediyede çalışmıyor, özel idarede çalışıyor. Özel idareye köpek toplama şeyi istiyor işte. Hiç köpek topluyor köylerden bu.
Yapacak bir şey yok.
Bir yerden topluyor, bir yerden veriyor.
Ha.
Ha, belediye götürüyor değil mi oğlum? Hı. Gel abla gidiyor. Aferin Yunus. Aferin Emoş. Aferin.
Anne,
Yengen de geliyor bak, yardıma geliyor.
Kedi mi? Atmalı mı Orhan?
Bak yengen de geliyor. Bitmedi mi Abdullah? Arabanı kapat kapat.
Kolay gelsin Yılmaz.
Ha?
Bir şey demedin sen.
Yunus hoş geldin. Sen neredesin? Bıraktın gibi bıraktın ya. Hoş geldin.
Hiçbir yere gidemiyorum daha.
Ha. Allah'ım.
Bu olmuş da çok olmuş. Yani bak da kapatmış.
Atacağım mı gazı? Atacağım.
Yeter oğlum, yeter yeter. Üstüne yap istedim.
Atıyorsa kapakları.
Neyi?
Doldu doldu hadi Yunus. Hadi Yunus, hadi Yunus hadi. Doldu doldu.
Hadi.
Hadi aşkım.
Hadi.
Anne, bırak sen. Sen gidiyor, bırak. Ben tamam anladım babam buradan bak.
Sen abi boş ver hadi doldur. Bunu yanmayalım.
Fakat bir şey olmaz.
Sen şu terkiye giy. Ayakkabı çıkar.
Samana falan benzemiyor bu. Sap şeysi ha.
Çok yiyen bak.
Zul yanmaz ne biçim turolar vardı görmüyor musun sen?
Tuz attı sen öyle yapardın.
Tuzu öyle sepeleyiverdin o.
Misila çok kuvvetliymiş abla, öyle diyor anam. Buralarda şey gibiydi diye.
Anne de böyle diyor.
Perşembe günü yapmışız bunu, yetişemedik biz ya.
Ha. Teyze ben bir sürü kişi vardı ona bile yetiştiremediler.
Teyze ben de yetişemedim.
Ha, misli de topladım ben teyzeni ya.
Vallahi misire gelemedim.
Ya.
Çorba da kazıyamadım fazla kızım. Ben sana iki poşet ördüm ya.
Aman abla sen de.
Ver ver.
Misile bedava gitti götür torbayla buraya şey koydum. Misile hemen kartal oraya durmuyor ki.
Hadi.
Senden beraber gidiyoruz bak.
Ha?
Almaz kabarıyor. Boş ver. Böyle kalsın.
Yaptı.
Ben salı işe gidiyorum.
Ha, sen işe gidiyorsun ha.
Ha, ben salı işteyim.
Doğru söylüyorsun, kızımıza iyi bak de. <laughs> Ben kızımıza bakmazsa alırım de. <laughs> Ay.
İşte ha.
Bakayım. Hadi koya merak ediyorsun bak.
Hiç koya merak etme. O yere kal.
<laughs> Soğanın ekmek al bir lokma soğan bir ekmek.
Ha, soğandan ekmek ye, hiç koya merak etme.
Biz koya geleceğiz diyoruz. Heh, hadi bakayım hadi.
Esma ne yapıyor Esma?
Esma çalışıyor teyzesi.
O niye yalnız bıraktı? Niye gelmedi o?
O arkadaşının evinde yatacak oğlum.
Ha.
Hem dedik bir gününe dedik. Bir günde dedik.
Şey ya.
Şey yapayım dedi.
O kazık tokmak var oğlum.
Ne sıkıştı mı?
Kazık tokma ne yapacağım ha?
Şimdi bu tekrar yapamazsın.
Bunda daha iyi oluyor.
Benim teyze ne? Bin bak. Atma teyze de. Gel teyze de.
Ama bidonlar bile tek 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 tek. Kaç saatten yetiş ya.
Daha yanmıyor.
Eniştem yıkıyor ya.
Kaç saatten yetişiyor oğlum la, yazık ya.
Onun işleri çabuk çıkmıyor kızım. Bazen işleri şey gibi.
Ha?
İstanbul'da nereye gidiyor? Şöyle o su fotası var ya, adam oraya öttürüyor öttürüyor.
<laughs> Enişte sen İstanbul'a gelmesen bize çok zarar çıkarsın. <laughs>
Ya İstanbul'da öttürüyor adamı.
Zarar kutluydu.
Ay.
Sen ne diyorsun? Bostanı ki 1 milyon fatura geliyor diyorum ben. Allah sizin inansın.
Bostan'da bir şey var mısın, iyi mi?
Yağmadı.
Biber bile var işte.
Hiç yağmadı diyorum bak.
Yine aynı yer mi duruyor?
Yok yok, açık bunu bize kaldım anamda.
Onu sıkmadı da
Daha yok yıkamadı. Yıkasa da be.
Biber aradan gittik ben şimdi.
kese demiş mi?
La girdi de yine öyle tasla gelmedi.
Moru dikecek yerin varsa benim gidem de var güzel.
Etrafta ev almadı.
Ola biz anam yok dedi, senden alacağım dedi.
Sadece bir kişi kaldı tek.
Ben de bir şandıra çıkarmadı.
Bunu yıkmadı hala.
Valla ben aldım abla. Şu şey açık boymuşlar.
Ya.
Ha, benimkiler kocaman kız.
Ha?
Kocaman.
Aa.
Çıkaralım. Azıcık bir tam alacağım on bacak da. 20 bacak.
Aa.
Bekliyor zaten.
Ben gidin gelince kadar ötekiler yarışlar. Benim şimdi gidecek yerim yok.
Bitiyor ya.
Aa.
Ne sene bitiyormuş okulu? İşte bitiyor. İşte dört mü?
Ne sen boşuna barıştın mı?
İşte dört sene. Dört yok ya. Üç son ya.
<laughs> Teyzesi ya değil mi oğlum?
Okul olacak da.
4 sene lisenin işte, sen kafayı mı yedin ya?
Aa, çok kaynıyor bize kaynadı oğlum.
Ne dört var ya?
Varsa baba 12. sınıf. <laughs>
Neyse işte. Onu bitirip işte.
Ben de kaynayan teyze de. De bakayım.
Sen kaynıyor musun? Annenle baban hiç kaynamadı.
Ben çok kaynıyorum.
Niye?
Ey, kaynamaz bak teyzesi.
Ne istiyor bu? Ne yapıyor?
Haftada bir tıraş oluyor. Haftada bir. Tepes, horoz tepesi gibi saçları bırakıyor. Horoz tepesi gibi. Bak.
Bu ne oğlum bu?
Ha. Örverici ben onu, örverici. <laughs>
Evet, güzel değil mi? Güzel değil mi?
Onu da bak.
<laughs>
Ben ne uğraşayım ya?
Hiç güzel değil uşağım ya. Ne böyle bu? Azıcık kessin sen bana.
Yok.
Yok, kesme yok yok teyzesi. Kesme.
Okulda şey mi lan bunu?
Ha, iyi neyse. Sana ne
Buraya kulüp yatırmalı.
böyle satarsın.
Yavru çıkar.
Bizim kuş burada kayboluyor.
He?
Bizim kuş bunun içinde kayboluyor.
Kuş giriyor onun kafasına. Kuş var bizim evde ya.
Ha.
Kuş giriyor onun kafasına. <laughs> Kayboluyor.
Ben bakayım bakayım grupta var mı?
Ya ben saçlarımdan memnunum ya.
Saçlarından memnunum ya.
Bidon geliyormuş gelsin bakayım. Bidon gelmedi.
La ağa baba.
Evet.
Ağa baba diyorum sana.
Abi.
Sen? Ya da fan mı şey yapacak, ne yapacak?
<laughs> Dokunma adam. Sinirli zaten, dokunma.
<laughs> Alev atıyor sabahtan beri zaten.
<laughs> Hatta gitmiyor. <laughs> Yunus.
Aha, adam zaten gaza geldi.
<laughs> Teyze.
Şey yapmayın. Yolda giderken dikkat edin buna.
Sinirini şimdi buradan çıkartıyor. <laughs>
Oğlum öyle deme. Adam bana ne yapsın yani ya?
<laughs>
Vurmuş bak. Bir de bak tutuyorsun bak.
Ha?
Çek hele.
Vurmuş.
Islak koyma Zeki, ıslak koyma.
Çek hele.
Bir acele yapma, zarar etmeyelim.
Al bak. Dur bakayım şunu ben bir doldurmayı deneyeyim.
Biz bundan dostluk ama.
Nasıl yapılıyor?
Babayın kabaklarını yıkan ya.
Yukarı, yukarı da. Yukarı.
Ben köye taşınmışım.
Sen.
Bu mükemmel değil mi bu?
Bu kim lan?
Buradan bakmaydı. Hayvan bakmaydı. Taci, Taci. Yok, sen hani şeylerine ya. Taci arkadaşı var ya.
Hı. Eyvah. Doktor teyzeni.
1, 2, 3, 4,
Ha?
Hepsi kaç tane olmuş lan?
5, 6, 7, 8 tane doldurmuşum. İşte sen bırak. Sen şimdi hep bırakman gidersin, bırak.
Zaten gidersin.
Ya senin bir de uğraşmayalım.
Atmaz şey olur, bir şey olmaz. Fındıkla içine var. Bir şey olmaz, ona borçlu bir de.
Zaten köye gelmişim.
Ha.
Çoklukla göz varsın şeysin.
Gülme Gülsen.
Ya teyze seni ağzından
Ağzı yumuşak çorba yapsın.
Ne yapayım ben ya?
Hani?
Gülsen gülme.
Dur lan.
Zaten be şey yeri gitti mi yer o?
Adama hava al, hava al.
Misir yeri var ya, beye gitti. Köyün yeri.
Geç baba.
Bence yeter gibi geliyor bana.
Yeter yeter işte be ya ya.
Kaç bir var?
Va va burada va be diyorum valla.
Hava? Bugün çok sağ.
Tamam oğlum.
Va va.
Var. Yeter artık. Hadi. Gelin hadi evet, ev geliyor. Nasıl doldurun da.
Siz gidin gidin gelin gelin. Bak benim içine geçin akşam.
Ha?
Ya bu sen gel.
Geliyorsun.
Yok ben gelmedim.
Öyle de oldu. Bir tane bu.
Neyse gidiyor oğlum.
Nereye?
Ya İstanbul'da diyorum ya.
Hepsi bidonlarla diker böyle götürüyor olsun.
Şöyle geliriz oğlum ya.
10 tane bidon tadı olsa belki şeye benzer.
Bravo bu.
Lan dur oğlum dur.
Nereye kaçtı?
Ne oldu şey sen sen?
Yeter yeter işte yeter.
Aha bidonun yedi.
Ha ha yeter. Ha beyaz yıkanacak var ya.
Bir 50 bidon ortaya kulakta yeter
Ha.
Al bir lazım oluyor. Evde kepek şey de koysak.
İlla ki abla. İlla ki.
Bir inşaat aldı. Bu fındıklar vardı. Buranın misir biçmesi vardı.
Ha. Hepsi üst üste geldi ama abla.
Hepsi üst üste geldi.
Yağmacı da olmuyor abla. Hayvanlara bakıyorsunuz.
Ha yağmacı da olmuyor.
Ne yapacaksın?
Üstten mesela hadi ne kadar dıştan insan gelse götünü gene sen topluyorsun ya.
İlla ki. İlla ki.
Ona da olmaz, Allah razı olsun. Fındık da topladılar artık Allah.
Ha.
Hatice'li falan şey Türk şey.
Allah razı olsun gene bak.
Bunlar biraz yardım yaptılar. Öyle ama değilsin yapacağı iş mi?
Tabii tabii. İlla ki abla insan ama.
Burası şu soranın o yanında zaten patta şurayla şuranın 55 tane torba çıktı. Bak ben moruz deme.
O seninkiler boyu.
Moruz demezse ben zaten kendimi çıkarım.
Ha.
Gel oğlum gel. Ben evet.
Ondan sonra oraya
Chelsea alalım Chelsea.
Düşmez.
<laughs> Ay Allah.